Sizinle bir afet videosu yapacağız. Neyse başlayalım. Kanka bugün şiddetli bir yağmur olacakmış. Doğal afet yani. Evet, doğal afetlerden biri olacakmış. Aha başladı. Şimdi yıldırım çakacak. Dum! Ay! Patladı bu da. Dum! Dum! Oh! Ay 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 ay. Bum! Bum! Dum! Yıldırım yağmuru burası. Herkes kaçsın. Aha bırın bırın geldi. Ay. Abiciğim şiddetli bir yağmur bu. Doğal afet başladı. Çabuk bir arabayı sürsün. Ben ehliyet bilmiyorum. O yüzden sür. Delirme adam. Donmuş yağmur. Saçmalama be. Evet gidiyoruz. Vın vın hazır olun. Hazırız komutanım. Vın. Doğru doğru. Ehra takip et bizi. Vaningo gidiyoruz. Ay. Kanka ne biçim araba sürüyorsun? Oo. Oo. Bıdı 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 bıdı. Araba gidiyor. Gidiyor. Ay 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 ay. Araba yıldırım. Ay ay kanka bu ne biçim araba? Au! Vın. Arabanın tekerlekleri gitti. Gidemiyoruz. Ay. Ay. Ay ay ay. Oh! Ay.
Oo, havalı dondurmacı. Ben iki top çikolatalı dondurma istiyorum. Ondan kalmadı, başka bir şey iste. Ama görüyorum orada. Sana kalmadı dedim.
Anacığım bu ne biçim afet? Oh! Oy! Oh! Çok saçma. Ne saçma? Aa! Bum, dum. Ay! Üstüme çarptı. Ay! Oh! Ay! Kanka bu yıldırım çok şiddetli. Piş, Ay! Beynimin olduğu yere çarpacak şimdi. Bak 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 bak. Aa! Ay ay. Gittim. Oy, patladım. Kolum gitti. Ana afet bitiyor. Bitti. Şimdi deprem oluyor. Ne deprem mi? Aa, deprem! Deprem oluyor. Ay, kanka deprem oluyor. Evet. Bu ne biçim deprem? Aa, çok kötü bir deprem bu. İzmir mi burası ne? İstanbul. He? İstanbul'da deprem mi oluyor? Evet. Şimdi kasırga geliyor. Ne? Hortum! Ne kasırgası? Hortum bu. Ay aldı beni. Kanka uzaya gittim ben. Uzay mı? Ne uzaya oğlum? Oo, ben de gittim galiba. Vicu. Düşüyoruz. Kasırganın tam kendisi. Oo, beni yine yakaladı. Anacığım ne oluyor burada? Afet yağmuru oluyor galiba. İşte ay. Kocamanız. Oo. Anacığım bu ne? Çılgın çılgın afetler. Evet.
Ay. Bu bum. Ay, deprem bitmemiş. Bu ne biçim İstanbul? Evet, bu ne biçim İstanbul? Deprem bitmedi. Deprem sona eriyor. Ermiyor. Erdi. Meteor yağmuru. Bum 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 bum. Her yere meteor geliyor. Kanka. Ne? Anacığım bu nedir ya? Dum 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 dum. Ay böyle böyle böyle. Meteor yağmuru. Ay, ay, bu ne biçim meteor yağmuru? Durdu. Çok garip. Normal kasırga bu. Vay ay ay. Uuu, kanka gerçek kasırga geldi. Ay ay anacığım bu nedir ya?
Hadi gelin hep beraber şurada tatlı tatlı halay çekelim.
Ay. Ay. Kurtulduk sonunda. Sel oluyor. Sel. Ne sel ya? Sel. Sel yok. Evet. Dingı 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 ding. Çok garip bir dans. Anacığım bir sürü kasırga oluyor. Bıdı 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 bıdı. Aa kanka bir sürü kasırga, kasırga yağmuru. Oo, bu nedir? Her yere afetler, mafetler, taklitler. Lay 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 lay. Aa, en kötüsü deprem. Böyle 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 böyle. Yardım etsin. Yürüyemiyorum. Ay.
Baba çok işim var. Ne işin varmış bakayım? Tabii ki çünkü.
Ay!
Yani bir işiniz yok. Alın bakalım şu saati. Hı? Bakın ne kadar da güzel bir saat.
Bitmiyor bu deprem. Ne demek bitmiyor?
Çabuk Peyami dedenin dediğini yapın. Başımı döndürüyor bu saat. Ne yapacağız biz bu saatle?
Oh, tüm afetler sona erdi. Bay bay.